Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, e, bugün bir markete geldim ve sizler için böyle dondurucu bölümünü çekmek istedim. Evet, bakalım e, yeni fiyatları ve güncel fiyatları nelermiş hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma da abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım ne gibi dondurucu bölümünde var, hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, şöyle lezi, lezhane milföyler var. Bunlar böyle bir kilo, fiyatları ise on sekiz lira elli kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Evet, burada ise mutfağım parmak patatesler var. Bunlar da böyle dondurucu bölümünde iki buçuk kilo, e, bunlar bir kilo pardon. Fiyatları ise otuz iki lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise süper fresh elma e, dilimi böyle patatesler var. Bunlar da e, ne kadarmış? dört yüz elli gramlık. Fiyatları ise on dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise böyle gurme mantılar var. E, Pekfot markasının. E, bunlar dört yüz gramlık, fiyatı yirmi altı lira elli kuruş bir fiyatı var. Burada ise Mutfağım markasının dört yüz elli gramlık e, mantıları var. Bunlar da fiyatları on bir lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise süper fresh pizzalar var. Bunlar da şöyle göstereyim, yedi yüz gramlık iki adet var içinde. E, fiyatları ise kırk dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Tork markasının soğan halkaları var. Bunlar da dört yüz elli gramlık. Fiyatları ise on dokuz lira yetmiş beş kuruş. Burada ise Lezithane e, sigara börekleri var. Bunlar da böyle e, dört yüz gramlık, fiyatı ise on yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Lezita markasının şöyle kova çıtır tavukları var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet, bunlar da sekiz yüz elli gramlık. Fiyatları ise otuz dört lira elli kuruş bir fiyatı var. Burada ise e, lahmacunlar var. Onu da şöyle göstereyim. Lezithane markasının şöyle dört adet lahmacunları var. Fiyatları ise on dokuz lira doksan kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise e, Lezithane tepsi börekleri de var. Bunlar ıspanaklı ve peynirli sekiz yüz gramlık böyle rulo e, börekler. Fiyatları ise otuz dört lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise dana hamburger köftesi var. Bunlar da Emin markasının, fiyatları ise yirmi yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Emin markasının şöyle dana kaşarlı köfteler var. Evet, bunlar da beş yüz gramlık, fiyatları ise elli dört lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise böyle halka kalamarlar var. Ee, bunların da fiyatları elli beş T L. Bunlar beş yüz gramlık oluyor. Evet, burada ise Süper Fresh garnitürleri var. Bunlar da dört yüz elli gramlık, fiyatları ise on altı lira elli kuruş. Evet, burada ise Mutfağım markasının dört yüz elli gramlık bezelyeleri var. Bunların da fiyatları on dokuz lira yetmiş beş kuruş. Burada ise böyle e, yeşil fasulyeleri var. Bunların da fiyatları yirmi beş lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Keskinoğlu şinesler var arkadaşlar. Ee, bunlar da yedi yüz gramlık. Şöyle göstereyim. Fiyatları ise otuz beş lira elli kuruş bir fiyatı var. Burada ise Erpiliç kanat sosları var. Şöyle göstereyim. Evet, bunların da fiyatları yirmi iki lira elli kuruş bir fiyatı var. Burada ise İskender döner sos var. Bunlar da pirinç döner. Ee, fiyatları ise e, yirmi iki lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Emin markasının dana kuzu döneri var. üç yüz gramlık, fiyatı otuz sekiz lira elli kuruş bir fiyatı var. Burada ise e, şöyle göstereyim. Bunlar da pirinç döner. Bunlar iki yüz gramlık. Fiyatları ise yirmi iki lira elli kuruş bir fiyatı var. E, burada ise böyle nadıllar var arkadaşlar. Nugget pardon. Pirinç nuggetlar var. Keskinoğlu. Bunların da fiyatları on yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. Lezita acılı kebaplar var. Şöyle göstereyim. Bunlar da fiyatları yirmi iki lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise pirinç e, burgerler var arkadaşlar. Bunlar da üç yüz gramlık, fiyatları ise on yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. Burada ise Erpiliç köfteleri var. Ee, bunların da fiyatları on yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. Burada ise dana kuru şöyle e, dana misket köfteler var. Ee, bunların da fiyatları bakalım. Evet, fiyatı yirmi altı lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, Taze markasının tüm tavukları var. Bunlar şu anda indirimde otuz iki lira elli kuruştan yirmi sekiz lira elli kuruşa düşmüş arkadaşlar. Evet, burada ise şöyle pastel künefeler var. Bunlar iki adet. Fiyatları ise yirmi bir lira elli kuruş bir fiyatı var. Burada ise şöyle göstereyim. Evet, bunlar Berlin kek fındıklı iki adet var içinde. Fiyatları ise yirmi dört lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Sebastian cheesecake'ler var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunları da beş yüz gramlık, fiyatı ise kırk dört lira elli kuruş bir fiyatı var. Ee, burada ise böyle tiramisu var. Şöyle göstereyim. Ee, bunlar da sekiz kişilik altı yüz gramlık, fiyatı ise altmış dört lira elli kuruş bir fiyatı var.
Evet, burada ise böyle e, frambuaz limonlu cheesecake'ler var arkadaşlar. Bunları da şöyle göstereyim. Evet, altı yüz elli gramlık, fiyatları ise elli beş lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise böyle pizza tostlar var. Bunlar da böyle ikili olarak satılıyor. E, fiyatları ise yirmi beş lira elli kuruş. Evet, burada ise böyle süper fresh dondurulmuş e, rulo börekler. Bunların da fiyatları bakalım. Şöyle patatesli rulo börekler var. Fiyatını göremedim arkadaşlar ama sizlere böyle göstermek istedim. Burada ise süper fresh krokanlar var. E, kroket e, dört yüz elli gramlık. Bunların da fiyatları on yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise çedarlı pirinç köfteler var arkadaşlar. E, yedi yüz yirmi gramlık, e, fiyatları ise dört yüz elli gram, pardon fiyatı kırk iki lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise böyle Banvit'in kanat, e, soslu kanatları var arkadaşlar. Fiyatları ise kırk iki lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, şöyle Erpiliç soslu kanatlar var arkadaşlar. Ee, yanlış söyledim, bu oluyordu. Evet, fiyatı kırk iki lira elli kuruş bir fiyatı var. Ee, başka bakın. Evet, burada ise Levent börek var. Peynirli. Bunun da fiyatını otuz sekiz lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise şu anda indirimde pirinç pirzolalar arkadaşlar. Ee, bunlar kaç grammış? Bir göstereyim. Evet, e, fiyatları ise elli dört liradan otuz dokuz lira doksan beş kuruşa düşmüş arkadaşlar. Burada ise ızgara tava, e, pirinç ızgara tava var arkadaşlar. Bunun da fiyatı yetmiş altı lira elli kuruş. E, burada ise böyle parmak bonfile var. E, fiyatı altmış yedi lira doksan kuruş bir fiyatı var. Burada ise böyle e, bakalım neymiş. Göğüs var. Tüm e, göğüs arkadaşlar. Fiyatı ise kırk dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Burada ise e, Taze mar, bunların hepsi Taze markasının oluyor arkadaşlar. Kalçalı butları var. Bir kilo fiyat, pardon bir paket fiyatı ise otuz dört lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, Taze markasının pirzola kelebeği var. Ee, buna da bakalım fiyatları. Evet, fiyatları ise elli dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Evet, burada ise pirinç baget laleler var. Bunların da fiyatları altmış T L arkadaşlar, bilginiz olsun. Burada ise pirinç kanat e, şöyle Kanatlar var. Fiyatları ise kırk üç lira e, doksan kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise pardon elli üç lira doksan kuruş. Burada ise bagetler var. Bunlar da bir paketi fiyatı ise kırk kaçmış? kırk iki lira doksan kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Evet, burada ise dana çorbalık iyilikli kemikler var arkadaşlar. beş yüz gramlık fiyatı ise on dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Size dondurucu bölümünü göstermek istedim. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.